Ali abi merhaba. Beyaz Show'dan geliyorum da bu hafta programa konuk alacağım. Ya kimi konuk alacağım vallahi kafam karıştı. Senin kararlılığına hayranım. Bir yardım etsene şunlardan hangisini konuk alayım? Gözünü seveyim Ali abi.
Bu değil.
Nasıl değil ya? Göksel abi bu bunun albümü acayip tuttu ya.
Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum.
Abi nasıl farklı bir şey istiyorsun? Ahmet Kural abicim bu. Dizi filmi acayip tuttu. Herkes tapıyor bu adama ya.
Bu da değil. Bunlar herkes yapıyor.
Nasıl herkes yapıyor ya? Abi adamlar farklı dizi yapıyor ya. O zaman sadece bu.
Bu hiç değil. Bu sıradan. Değil. Hiçbir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil. Bunlar sıradan.
Abi nasıl sıradan ya? Taş gibi konuk listesi işte.
Beni anlamıyorsunuz. Bu değil. Daha farklı, daha güzel, çağ atlatacak bir şey. İnsanların daha mutlu yaşayabileceği, güzel yaşayabileceği farklı bir şey istiyorum. Bunlar hiçbiri değil.
Arkadaş ne zor adammış ya. Fıtı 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 fıtı. Of be abi kıza bak ya. Ulan tam evlenilecek kıza.
Hiçbir işe yaramaz. Bu değil.
Nasıl değil abicim ya? Allah Allah. Vallahi bence acayip hoş bir kız yani.
Değil. Bu da değil.
Peki ya yanındaki?
Bunlar bir şey değil. Bunlar sıradan. Beni anlamıyorsunuz. Bu değil.
Ya abicim Allah'ını seversen ben sana mı bakıyorum kız? Kendime bakıyorum ya.
İnsanlar mutlu olsun. Onu istiyorum.
Ya abi vallahi yeminle kafama vura vura aptal ettin beni de ya. Üf, abi bu filmlerin hangisini seyredeceğim ben? Hepsi birbirinden güzel bunların ya. Bu mu? Bu olabilir mi?
Bu değil. Bu değil. Bu da değil. Değil. Hiçbir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil. Bunlar sıradan.
Abi atmasan.
Beni anlamıyorsunuz. İnsanlar mutlu olsun. Onu istiyorum. Daha farklı, daha güzel.
Arkadaş ya kırk yılın başı bir film seyredeceğim. Aa Ahmetciğim. Ne haber yenge, nasılsın? Ne haber? Vay maş üç yüz mü ya? Hay maşallah harikalar ya.
Ee Beyazıt'cığım ellerinden öperler. Sen de bir gelip görmedin ya.
Ya gelemedim ki Ahmet, işten güçten vallahi kafayı kaldıramıyoruz. Ay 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 aman da aman aman da aman.
Bunlar herkes yapıyor. Ben farklı bir şey istiyorum.
Şey yapıyor ya, şaka yapıyor vallahi, şakadan şey diyor, öyle bir şeyi yok yani.
Bu değil. Bu da değil. Bu sıradan. Daha farklı, daha güzel. İnsanlar mutlu olsun. Onu istiyorum. Ben farklı bir şey istiyorum. Daha farklı, daha güzel. Beni anlamıyorsunuz.